Değerli tüketiciler, öncelikle Super Mario Bros videomuza hoş geldiniz. Evet, en son yarısını bitirmiştik oyunun. Super Mario Bros. World beşe hoş geldiniz. Evet, Atari oyunları serimizden de bir yandan devam ediyoruz. Oyunda görüşmek üzere. Super Mario Bros. World beşte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet değerli tüketiciler, gördüğünüz gibi Super Mario Bros. Oyunumuzda kaldığımız yeri evvela belirliyoruz. Tamam. Ve en son bu World'de kalmıştık. beş bir. beş bir de evet. Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Öncesinde bir şey daha söylemek istiyorum. Otobüs Simülatör Ultimate'de seferler istenmeye başladı. Buradan Hamza kardeşimize sesleniyorum. Beğendiğin adına mı böyle videolar istiyorsun? Evet. Şimdi Super Mario Bros. World beşe geçebiliriz. Buralar sıkıntılı olduğundan hemen geçiyorum değerli tüketiciler. Bir yandan da kaydetmeyi unutmuyoruz. Hadi bakalım. Evet. Görüyorsunuz yaratıklar çok fazla geliyorlar. Burada bir şey olduğunu zannediyorum. Burada bir hak mantar olduğunu zannediyorum. Bakalım. Yok, yıldız çıktı. Yağdır. Heh, bak buraya girebildik. Güzel. Geri kalanlarını alamıyoruz. Bu arada uçaklar da geliyor. Hayır. Kaybettik. Neyse tamam, bu şekilde gideriz biz de.
Kesinlikle yanılmamamız gerekiyor. Çiçeğimizi de kaybettik. Mantarı bulmak gerek. Ha, mantarı bulduk. Şimdi burada güzel bir atlayış yapmak gerek. Buradan nasıl geçmeliyiz? Abi başka hiçbir şey yok ki, böyle gidelim biz. Hah, güzel. Abi niye geçilmiyor buralar yahu? Niye geçilmiyor? Burayı geçmeden hiçbir şekilde ilerleyemeyiz buradan geçemediğimiz müddetle. Atla bir atla şuradan bir, bir atla. En berbat yer. Atla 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 atla. Yağdırmaktan başka çaren yok. Yürü hadi yürü. Başlarım böyle şeye ben ha.
Ha. Ha. Oh, nihayet geçti. Nihayet geçti burayı. Ha. Yapma işte bunu. Niye alamıyorsun ki bu yıldız denen? Her zamanki gibi gene berbat bir şeyle karşı karşıyasınız. Yürü. Büyü. Buradan hızlı mı geçmek gerek? Evet. Başardım nihayet. Kapa şimdi bu hileleri. En azından çiçeği alalım. Hayda, burada uçaklar da geçiyor. Uçaklara dikkat edin ha. Anında geliyor bunlar da. Şimdi dur. Çiçeğimizi aldık, şimdi dur.
Ayrıntılı gidelim. Ayrıntılı gidelim. Ayrıntılı gidelim. Yürü. Bak işte bu olmadı. İşte bu hiç olmadı. Hemen de düşüveriyoruz. Ha. Geçtik mi burayı? iki bin poyan güzel. Evet, şimdi kuledeyiz. Kulelerde en azından yapabiliyoruz. En, evet. Şimdi geç. Şimdi dur. Buralar çok zorlu. Takılmamamız gerek. Hı. Burayı geçtik. Evet. Yapma işte bunu. Her seferinde böyle hatalar yapmaktan nefret ederim. Bak aynı şekilde yeniden geldi ya. Of. Ben bu gidişle prensesi kurtaramıyorum galiba.
Ezan okundu değil mi?
Evet değerli tüketiciler, çabuk olunuz.
Allah rızası için. Allahu Ekber.
Bu Mario videosu çok berbat oldu. Gerçekten de berbat oldu. Niye mi diyorsunuz?
Ben hala
Eee geç gari be. Şimdi ben senin gibi Mario'nun da senin de.
Aleyhim
Bin asansöre. Aşağıya atıyor beni. Öküz. Aşağıya atıyor. Ne yapalım o zaman, çiçeksiz gidelim bari. Yoksa başka türlü ilerleyemeyiz. O zaman böyle ilerleriz. Ne yaparsak yapalım hiçbir şeyden kurtulamadık yanmaktan. En berbat bir video oldu bu Super Mario Bros videosu. Evet, sürekli yandık, sürekli. Neyse.
Aleyhim
Super Mario Bros'ta World altıda kaldık. Bu World beşte gördüğünüz gibi her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. LordGamer-SAĞLAM bilinçli tüketici oyunda kanalına abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, mutlu kalın.
min.